İskele Belediyesi ile İskeleli mimar ve mühendisler tarafından hazırlanan İskele Merkez Çarşı ve Rekreasyon Projesi'nin ilk aşaması düzenlenen toplantıyla tanıtıldı. İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu'yla meclis üyelerinin hazır bulunduğu tanıtım toplantısına İskeleli mimar ve mühendislerle İskele esnafı da katıldı. İskele'nin çehresini değiştirmeyi amaçlayan İskele Merkez Çarşı ve Rekreasyon Projesi İskele Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıyla tanıtıldı. İskele Belediye sınırları içerisinde düzenli bir çarşının olmayışından ötürü geliştirilen projenin amaçları arasında çarşıdaki ticari ve hizmet sektöründe çalışan esnafın ekonomik olarak kazançlarını artırmak, çarşıya kültürel ve turistik nitelik kazandırmak ve çarşıyı çekim merkezi yapmak yer alıyor. İlk etabı tamamlanan İskele Merkez Çarşı ve Rekreasyon Projesi için öngörülen bütçe yedi yüz bin Türk Lirası. beş bin metrekarelik alan üzerinde parke ve zemin düzenlemesiyle drenaj ve altyapı çalışmalarının yapılacağı projenin ikinci etabında meydan, üçüncü etabında ise cephe düzenlemesi yer alıyor. İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu, İskele Merkez Çarşı ve Rekreasyon Projesi tanıtım toplantısında konuştu. Projeyi hazırlayanlara teşekkür ederek konuşmasına başlayan Sadıkoğlu, meclis üyeleriyle birlikte İskele'nin farkındalığını artırma mücadelesi ve çabası içerisinde olduklarını belirtti. Başkan Hasan Sadıkoğlu'nun ardından projeyle teknik bilgileri paylaşan isimse inşaat mühendisi Hüseyin Öztörel oldu. İskele Merkez Çarşı ve Rekreasyon Projesi ile ilgili teknik bilgileri anlatan Öztörel, projenin yatırım sebepleri ve hedeflerini de katılımcılarla paylaştı. Proje tanıtım toplantısı İskele esnafının projeyle ilgili görüş ve önerilerini paylaşmasıyla son buldu.